Merhaba arkadaşlar, Lina'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün Lina'ya bir sürprizim var. O da da şimdi beni bekliyor. Ona şöyle bir şey aldım. Bakalım beğenecek mi? Kapa gözünü. Sana küçük bir sürprizim var.
O ne?
Aç bakalım ne çıkacak içinden anneciğim.
Anne açar mısın sen?
Hadi ben sana yardım edeyim mi açman konusunda? Tamam, bir dakika. Hemen geliyorum. Sen açmayı dene bakalım. Yanlarından açabilirsin onu.
Nereden? Buradan mı?
Evet, orada.
Eh.
Aç bakalım.
Ağzımı açabilir miyim?
Efendim? Ağzını açma bence. Öyle değil, bak en üstten aç. En üstten. Bak orada açma yeri var.
Nerede?
Bak en üstte. Bak şuradan. Şuradan. Bak. Oh. Çek bakalım neler çıkacak içinden.
Ne?
Bu neymiş? Göster bakalım bize de. Aa, Hello Kitty maskesi.
Bir tane daha var mı? Bu? Bu ne?
O ne? Döndür bakalım. Sticker. Başka?
Bakın açtı.
Boyama kitapları, sayfaları.
Al anneciğim. Al anne.
Göster hepsini. Şöyle boyama sayfaları. O ne?
Hı.
Aa, çok güzel. Bakayım, göster hepsini.
Al anne.
Poster mi çıktı anneciğim?
Hı hı.
Bakayım, göster.
Bakın.
Aa, Aa, saat çıktı. Bakayım. Ay çok tatlı.
Bakmak istiyorum.
Posterine bak Lina.
Bakayım.
Kocaman bir poster. Çok tatlıymış. Şuraya koyalım. Aa, kaydırak. Başka var mı içinde? Bir de şekerler mi çıktı aşkım? Bak bakalım var mı? Bitti mi?
Oğlum.
Bittiyse poşeti alayım ben istersen. Sen tek tek bize göster. Bir tane daha mı bir şey var? Yok.
Sen çıkar bakayım, bir tane bir şey var mı?
Yok kızım. Bakayım neler var, bize tek tek gösterir misin arkadaşlara?
Bak.
Ay çok tatlı.
Sen şimdi takar bir tane.
Tabii ki sen kalkma, ben takarım anneciğim.
Ay. Anne, anneciğim.
Otur sen, otur.
Anneciğim bir tane daha sürprizim var mı?
Bir tane daha sürprizimi.
Hı hı.
Bilmem. İlk önce bunu yapalım mı?
Var mı? Var mı?
Yok aşkım.
Ya istiyorum.
Gel takalım saati koluna, arkadaşlar görsün.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Anneler yalan söylemez.
Ya var.
Çevir kolunu kızım.
Var. Var bir tane daha.
Gerçekten yok. Başka ne çıktı? Şunlara bakalım. Şu neymiş bakalım mı?
Ne? Bu.
Evet.
Tamam. Bakalım dönmeme.
Sen otur, oradan bize göster.
Bakayım. Sticker mı dövme mi? Yakından kameraya göster.
Dövme.
Aa, çok tatlı.
Hani bunları alacağım.
Otur bir tane sen, ben açacağım.
Hayır.
Bak.
O ne? O ne anne?
Unicorn mu bu? Otur bir tane.
Aha. O ne?
Otur. Unicorn sticker. Nereye yapıştırmak istersin?
Bu ne?
Bence buraya yapıştırıyorsun bunu.
<gasps> Dövme!
Beraber yapalım mı?
Dövme!
Evet. Hadi otur oynayalım mı bunu? Aa, bu, bu mu? Evet.
Buraya yapıştırıyorum.
Evet. Şimdi eşleştirme çıktı. Lina bunları çok seviyor. Şimdi unicorn'un eşleş aynısından bul, yapıştır bakalım anneciğim. Ama oturarak yap, arkadaşlar da görsün.
Tamam.
Otur bir tane.
Nasıl? Şöyle çıkıyor mu?
Onun aynı... Hayır. Çıkmıyor. Onun aynısı nerede var?
Bu.
Hayır, aynısı. Aynı. Evet.
Böyle mi yapıştırıyorum?
Doğru. Yapıştır.
Şimdi
Başka ne var? Başka hangi sticker var?
gene.
Evet. Diğerini de yapıştır bakalım.
Burada.
Hayır, bir altı olabilir mi? Bak bak, aynısı karşısına bak.
Hayır. Nerede?
Evet, resmi aynı, gördün mü? Evet.
Bu.
Evet, doğru.
Burada.
Yapıştır anneciğim.
Burada.
Evet.
Bu değil.
Değil mi? Ben mi yanlış gördüm onları?
Bak bak.
Aa, evet.
Hello Kitty.
Ben yanlış yaptım. Tüh.
Bak bu.
Evet, doğru aşkım. Yapıştırsan bildiğin gibi. Ben görmedim uzaktan, pardon. Şimdi Hello Kitty'yi yapıştır.
Tamam.
Anne karıştırdı Lina.
Evet. Hello Kitty.
Hello Kitty.
Ama bir tane daha Hello Kitty var.
Evet. O diğerini biz bulamadık galiba. Evet, orada çok tatlı. Hadi onu da yapıştır görelim.
Bir tane daha.
Hı?
Bir tane daha istiyorum.
Yapıştır. Göster bakalım en son yaptığını.
Aa!
Aa, orası boşluk kaldı. Onun sticker'ı çıkmadı.
Evet.
Bakalım bakalım nasıl yapmışsın. Ay, çok güzel oldu.
Şimdi bunu yapalım mı?
Yapalım mı? Hadi.
Ama kalem çıkmadı.
Kalem. Ben getireyim kızıma kalem. Başka ne var sayfada bakalım mı? Diğer arka sayfasına bak bakalım. Boyama mı çıkmış? Evet. Diğerinde ne var?
Hmm, o da çok güzel.
Bunları açalım mı?
Şekerleri mi yemek istiyorsun? O zaman arkadaşlara bay bay yap. Biz seninle boyama yapmaya devam edelim.
Hayır anne.
Şekerleri de yiyelim.
Hayır anne, açık kalsın kamera.
Açık mı kalsın? Ama çok uzun sürer o zaman anneciğim.
İstiyorum, istiyorum, istiyorum.
Şekeri aç o zaman, hadi görelim bakalım nasıl tadı, güzel mi? Otur sen, ben aç.
Açamıyorum. Aa, iki tane.
Ay ne çok şeker çıktı. Şeker mi bu?
Evet. Sakız galiba.
Hı?
Sakız galiba.
O neymiş? Maske mi? Tak bakalım.
Bak. Ama kopmuş. Bak kopmuş anne.
Otur ben yapayım. Al bakalım şekerini tat. Otur. Otur anneciğim.
Nasıl?
Güzel mi?
Çırpınmalı.
Hı? Muzlu mu? Beğendin mi? Çok yersek dişlerimiz ne olur?
Çürü.
Evet. Çok çikolata, şeker yemiyoruz. Hadi maskeni de tak. Gel bakalım. Sen kalkma, ben takayım. Uzat bakalım. Vay, Hello Kitty. Bakalım kameradan maskene. Bakalım. <laughs> Herkese bay bay yap.
Hayır, kapanı kapat.
Tamam, bir daha çekeceğim hadi.
Bir tane daha bir şey.
Videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, ne diyorduk Lina?
Anne, ay kapat, kapatma.
Unutmayın. Öpücük yolla.
Kapatma.
Tamam, bir daha çekeceğim. Öpücük yolla. Söyle bir daha. Kanalıma abone olmayı.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Like atmayı da unutmayın.
Tamam.